Rıdvan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beşiktaş evinde ağırladığı Altay'ı 1-0 mağlup etti. Karşılaşmayı nasıl yorumlarsın?
Yani Beşiktaş açısından karşılaşmanın ilk yarısında çok fazla pozisyon yoktu açıkçası. Girilen birkaç pozisyon vardı. Diğer tarafta Altay'ın da fazla bir hücumu yoktu. Kontra ataklarda çok fazla sonuca gidemediler. Kapalı bir savunması vardı Altay'ın. Beşiktaş da bunu açmakta çok zorlandı açıkçası. Tabii bunda eksiklerin de çok fazla payı vardı. Tamamen Ghezzal'ın yaratıcılığına kalmış bir takımdı. Larin ve Batshuayi olsaydı bence bu ilk yarıdan Beşiktaş bir gol çıkarırdı diye düşünüyorum. İkinci yarıda Beşiktaş golü bulduktan sonra tabii biraz daha rahat oynadı. Daha fazla pozisyona girmeye başladı. Yani maçın 1-0 bitmesi o anlamda biraz şanssızlık mı, beceriksizlik mi demek lazım. Bence biraz beceriksizlik tarafında bir maçtı. Yani bu maçın en az 2-0, 3-0 bitmesi gerekirdi Beşiktaş adına. Diğer tarafta mesela son işte bir tartışmalı bir pozisyon var. Orada bir penaltı verilmiş olsa maç 1-1 bitecekti. Yani penaltı verilmeli de anlamında demiyorum ama mesela orada Kerem son anda elini kolunu çekiyor. Temas var mı yok mu şu an için göremedik. Ama yani orada o kolunu çekmemiş olsa ve net bir temasla dokunmuş olsa bu maç 1-1 bitecekti ki bu kadar gol kaçırdı bir maç. Hani bunu da düşünmek lazım. Ama tabii eksikler de vardı. Diğer yanda tabii bu kadar iyi oynuyorsun ama karşında ligin en kötü takımlarından birisi var. Onu da düşünmek lazım. Yani Önder Karaveli yönetimindeki Beşiktaş son dönemde biraz zayıf takımlarla oynadı. Şimdi önde tabii daha zor bir fikstürü de var.
Önder Karaveli bu maçtan sonra biraz daha nefes aldı diyebiliriz sanıyorum.
Kendisi evet, doğrudan yani nefes aldı. Literally bir nefes aldı <laughs> maçtan sonra. <laughs> Ama yani hocanın da tabii bir baskısı var. Şenol Güneş açıklamaları var ortada. Ki Şenol Güneş'in biraz da böyle göndermeli, kinayeli açıklamaları var. Yani hoca da biraz nefes aldı. Maçtan sonra da hakikaten derin bir nefes aldı son düdükten sonra. Penaltı kararı çıkmayınca. Bakalım onda tabii öndeki fikstür belirleyici olabilir.
Evet, şimdi Beşiktaş bu maçtan sonra Sivasspor deplasmanında, sonra Başakşehir'le içeride oynuyor. Daha sonra Galatasaray deplasmanı, Hatay içeride, Trabzon deplasmanı, Alanya içeride.
Yani burada iki maç üst üste kazanır mı? Şimdi Altay maçını kenarda bırakarak bu fikstürde iki maç üst üste kazanır mı? Vallahi bunu söylemek kolay değil. Hakikaten çok zor maçları var Beşiktaş'ın. Önder Karaveli adına da belirleyici olabilir ki Ahmet Nur Çebi'nin yaptığı açıklamalar sanki gelecek sezonda Karaveli ile yola devam edecekmiş gibi konuşuyor başkan. Bu 6 haftalık periyotta bir sonuç çıkabilir onun adına. Çok zor bir periyoda giriyor Beşiktaş. Eksiklerin dönmesi de önemli olacak bu periyotta.
Teşekkür ederim.